Çok uzun zaman oldu sizi görmeyeli. Nasılsınız? Neler? Açık mı abi?
İyiyim, teşekkür ederim. Biraz acelem var.
Abi dizisi çok merak ediliyor efendim.
Evet, hayırlı olsun diyelim hemen abiye.
Çok teşekkür ederim.
Yeni karakterinizde çok konuşulacak.
Kolay gelsin size de.
Ama
Kenan Bey'le tanışma fırsatınız oldu mu?
Yok, henüz olmadı, daha başlamadık.
sır gibi de saklanıyor efendim nasıl bir karaktere hayat vereceğiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ederim.
Biraz
Annenizle olan
Sağ olun.
konuşalım.
güzelliğiniz çok konuşuldu. Videonuz da çok konuşuldu. Abla kardeş zannedildiniz efendim. Bunun için neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ama devamlı seni görmüyoruz.
Benim de acelem var şimdi. Kusura bakmayın.
Yaz tatili nasıl geçti diyelim o zaman.
Müsait bir zamanımızda konuşuruz. Çok güzel geçti. Teşekkür ederim. Şimdi hazırlıklar başlayacak bakalım.
Dişçiye mi geldik?
Evet.
Sağlık polikliniğine mi geldik? Hangisine geldik?
<laughs>
<laughs> Tabelalardan hemen kopya çekelim.
Sorular ya.
Herhangi bir sağlık problemimiz yok inşallah.
Yok yok, gayet.
Biraz konuşalım. Kenan Bey'le tanıştınız mı? Okuma provası başladı mı?
Yok, daha başlamadı. Ama bu ay içerisinde başlar diye düşünüyorum.
İlk teklif geldiğinde neler hissettin? Kenan Bey'le oynama.
Vallahi işte yeni bir iş. Heyecanlıyız. Bakalım neler bekliyor bizi. Güzel proje olacağına eminim.
Ben fotoğrafımı çekeyim mi? Bir çeksene mikrofonu.
Kapıyı açar mısınız?
Ben
Merakla da bekleniyor aslında efendim.
Yok, olmadı.
Nasıl bir uyum sergileyeceğiniz diye de. Yeni ikili diyebilir miyiz? Çok konuşulacak ikili diyebilir miyiz aslında?
Eleştiriler de oldu hani yaş farkından dolayı. Bu sizi üzdü mü?
Yok, karakter yaşıma uygun zaten. Yani zıt bir şey yok. O yüzden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.
Bir fotoğraf alsaydım ben ya.
Görüşmek üzere.